Selam. Siyahları bürünüp geldim. Neden? Çünkü iki bin yirmi dördün cenazesini kaldırdık. Önümüzde çok güzel bir yıl var. iki bin yirmi beş hoş geldin. Evet, ben iki bin yirmi dört yılında toplam yetmiş dört tane kitap okudum. İlk başta hedefim elli idi. Sonra yetmişe çıkarttım. Sonra hızımı alamadım, yetmiş dört kitap okumuşum. Bence gayet iyi bir sayı. Başkaları gibi iki yüz, üç yüz, beş yüz tane kitap okumuyorum yılda ama idare ederiz diye düşünüyorum. Şimdi çok kısa bir şekilde hepsini tek tek kısa kısa anlatacağım. Puanlamalarını söyleyeceğim ve kronolojik olarak gitmeye çalışacağım. Her ay ne kadar kitap okuduğum, hangi kitapları okuduğum şeklinde gidiyor olacağız. Evet, Ocak'la başlayabiliriz. Ocak ayında toplam yedi tane kitap okumuşum. Yılın ilk kitabı benim için Deha'ydı. Bu Efsane serisinin ikinci kitabı. Ben Efsane'yi çok beğenmiştim. Gayet güzel bir kitaptı. O yüzden Deha ile devam ettim ama üçüncü kitabını daha okuyamadım. Devam etmedim ama çok istiyorum seriyi bitirmek. Deha benim için dört puandı. İkinci kitabımız Hizmetçi, benim Freida McFadden'la tanıştığım kitap. Birçoğunuz gibi. Gerçekten mükemmel, mükemmel bir gerilim. Plot twistleri seviyorsanız, gerilim seviyorsanız bu kitabı kesinlikle okumanız lazım. Bu kitap kesinlikle benim için beş yıldızlık bir kitaptı. Ocak ayının üçüncü kitabı benim için Layla'ydı. Colleen Hoover'ın kitabı. Normalde Colleen Hoover'ın yazdığı türden çok farklı bir tür. Çünkü hayalet falan var. Normalde romantik yazıyor Colleen Hoover. Ama bu bir, bir tık daha gerilim. Ya bence ama çok da güzel değildi açıkçası. Hatta neden şu an mesela bu kitaba ben üç puan, üç buçuk puan vermişim ve neden verdim diye biraz sorgulamıyor değilim yani. Bence iki buçuk, üç, üçtü. Üçlük bir kitap. Ocak ayının diğer bir kitabı Taş Kağıt Makas'tı. Buna ben dört puan verdim ve şu an sorguluyorum neden dört puan diye. dört buçuk olabilirmiş. Çünkü ben bu kitabı daha sonrasında çok düşündüm. O yüzden gerçekten güzel bir gerilim kitabıydı. Eğer gerilim seviyorsanız Taş Kağıt Makas'ta kesinlikle okunması gereken kitaplardan biri. Diğer bir kitabımız Josh ve Hazel'ın Sevgili Olamama Rehberi. Bu kitap gayet tatlıydı. Arkadaştan aşka romantik kitapları seviyorsanız bence okunabilecek bir. Ben keyifli vakit geçirdiğimi hatırlıyorum. O yüzden okunabilir. Güzeldi. Bu kitap da benim için üç buçuk puanlıktı. Evet, Ocak ayının diğer bir kitabı Hizmetçinin Sırrı. Hizmetçi serisinin ikinci kitabı kesinlikle birinci kadar mükemmel bir kitaptı. Çok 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 iyi. Eğer hizmetçi tarzında Hizmetçi birinciyi sevdiyseniz kesinlikle ikincisini de okumanız gerekiyor. Ocak ayının son kitabı benim için Gotikana'ydı. Gotikana nasıl bitiyor biliyor musunuz? Hiçbir cevap alamıyorsunuz. Kitabın sonu yok. Ve ben böyle biten kitapları gerçekten sevmiyorum. Hani bir şeyler sonuca bağlansın istiyorum. Ve okuyorsunuz ama hiçbir yere bağlanmıyor kitap. O yüzden bu kitap da benim için iki puanlık bir kitaptı. Şimdi Şubat ayına geçelim. Şubat ayında toplam kaç okumuşum? beş kitap okumuşum. Biraz az okumuşum Şubat ayında ama olsun. Hemen kitaplarımı buradan alıyorum. İlk okuduğumuz kitap Ana Huang'dan Çarpık Aşk'mış. Ben Çarpık Aşk'ı beğenmiştim. Güzel bir romantik. Zaten bunu duymayan yoktur artık. Çok ünlü bir seri. Ama bende şöyle bir şey var. Bunu videonun ilerleyen dakikalarında diğer videolarımda da duyacaksınız. Gerçekten ben bu yazarın kitaplarını okuduğumda başta çok seviyorum. Daha sonrasında çok zor bitiriyorum. Neden bilmiyorum ama güzel bir kitaptı. Benim için üç buçuk puan. İkinci kitabımız Aynı Çatı Altında, Ali Hazelwood'un kısa bir kitabı. Tatlı bir kitaptı bu da. Eğer romantik seviyorsanız, Ali Hazelwood'un böyle yazım tarzını beğeniyorsanız bu bir üçleme. Bu üçlemeyi okuyabilirsiniz. Bu kitap da benim için üç puanlıktı. Şubat ayının diğer bir kitabı Sokağın Sonundaki Ev. Ben bu kitapla ilgili çok farklı düşüncelerim var. Şimdi şöyle bir şey var. Ben bazı kitaplarda, gerilim kitaplarında şunu sevmiyorum. Hani ya bunu spoiler olabilir bu arada. O yüzden biraz daha üstü kapalı bahsedeceğim. Bir olay var, tamam mı? Bir gerilim, hani bir olay çözülmeye çalışılıyor. Bir şeyler oluyor, ne bileyim cinayet vesaire vesaire. Sonra tamamen çok kolay bir şeye bağlanıyor olay. Bu böyle, o yüzden bunlar oldu gibi. Ben o tarz kitapları sevmiyorum. O yüzden bu kitap benim puanım iki buçuk olmuş. Evet, Şubat ayının diğer bir kitabı Çarpık Oyunlar. Çarpık serisinin ikinci kitabı. Bu bu arada benim Çarpık serisinde en sevdiğim kitaplardan biriydi diyebilirim. Hani en sevdiğim kitap bile olabilir ya. Karakterlerini en çok sevdiğim iki kitap var. Bir sonuncu bir de ikinci kitabını çok beğenmiştim. Birinci ve üçüncü kitabını çok beğenmemiştim. Gayet güzel bir romantikti. Benim buna puanım dört. Şubat ayının son kitabı Harry Potter'ın birinci kitabıydı. Ben bu seriyi daha önceden okudum. Filmlerini tabii ki de izledim ama tekrardan bir okumak istedim. Harry Potter'ı seviyorum ya. İlk kitabı da çok tatlıydı. dört puan veriyorum ben buna. Mart ayında toplam dokuz adet kitap okudum. İlk kitabımız Işıl Işık'ın Ona Kadar Say kitabıydı. Benim Işıl Işık'ın ilk okuduğum kitaptı. YouTube'da çok fazla takip ediyordum ama daha önce hiç kitaplarını okumamıştım. Ve gerçekten çok beğendim. Gerçekten çok güzel bir gerilim kitabı. Eğer gerilim seviyorsanız bu da kesinlikle okuma listenize girmeli. Benim puanım beşti. İkinci kitabımız İspanyol Aşk Aldatmacası'ydı. Bu kitapla ilgili de birazcık böyle ya çok okurken sıkıldığımı hatırlıyorum. Neden? Çünkü çok fazla slow burn. Böyle hani aşka dönmesi çok uzun sürüyor. Bu yüzden hani beni birazcık sıkmıştı. O yüzden puanım üç buçuk. Ama eğer slow burn kitapları, romantik kitapları seviyorsanız seveceğinizi düşündüğüm bir kitap. Kırık Bir Kalp. Mart ayında tanışmışım ben bu seriyle. Mükemmel bir seri. Şu an tekrar okuyorum böyle postitler <laughs> yapıştırarak gerçekten. Hatta bunu bitirdikten sonra seriyi tekrar böyle postitlerle not alarak vesaire tekrar dinlemeyi düşünüyorum İngilizce olarak. Çok güzeldi. Yani puanı söylememe gerek yok. beş yıldızlı kesinlikle. Bu bittikten sonra hemen ikinci kitaba başladım. Hiç Bitmeyen Masala. Bu da benim için beş yıldızlı. Mükemmel. Söylenecek hiçbir şey yok. Daha sonrasında bir kitap dinledim Storytel'den. Şuraya koyacağım. Mutluluğu Kaybettiğin Yerde Arama diye. Beyhan Budak'ın kitabı. Benim gerçekten çok fazla şey öğrendiğim bir kitaptı. Eğer böyle boş vaktiniz olduğunda bu tarz böyle kurgu dışı bir kitap arıyorsanız kesinlikle bu kitabı öneririm. Benim bu kitaba puanım dörttü. Gayet güzel bir kitaptı.
Diğer bir kitabımız tekrar Storytel'den Cam Şato'yu okudum. Cam Şato'ya da benim puanım dört buçuktu. Gayet güzel bir kitaptı Cam Şato. Devamını neden getirmedim bilmiyorum ama devamını da kesinlikle okumak istiyorum. Fantastik evrenleri seviyorsanız zaten Dikenler ve Güller Sarayı'nın da yazarı ve Dikenler Güller Sarayı'nı ben okumadım. Lütfen ayıplamayın beni. <laughs> Ama çok istiyorum. Kesinlikle güzel bir kitapta okunabilir diye düşünüyorum. Evet, diğer bir kitabımız Gerçek Aşkın Laneti. Kırık Bir Kalp serisinin son kitabı. Bu da çok güzeldi. Ama şöyle bir sıkıntı var bu kitapla ilgili. Bu kitap benim için beş değil dört buçuk puanlıktı. Bir olay var kitapta. Başında bir olay var ve o çok uzun sürüyor. Bence çok uzatılmış. O yüzden yarım puan kırdım ama yine de çok güzel bir kitap. Mart ayının diğer bir kitabı Aşk Çıkmazı. Yine biraz önce gösterdiğim o üçlünün ikinci kitabı. Aşk Çıkmazı da tatlı bir kitaptı. Eğer mesela Reading Slump'taysanız bu tarz kitaplar okuyabilirsiniz. Çünkü çok kısa. yüz otuz sayfa falan, hani eğer romantik seviyorsanız okuyayım hemen bitsin. Hem de okumayı biraz daha kendimi geri getireyim diyorsanız bence okunabilir. Bunu da benim puanım üçtü. Mart ayının son kitabı Sakın Yalan Söyleme Freida McFadden'ın çok güzeldi. Benim puanım dört buçuktu bu kitaba. Gerilim seviyorsanız zaten yani artık Freida McFadden'ın aşkımı anlatmama gerek yok bence. Çok güzel bir kitaptı bu da. Gerçekten şu an çok zorlanıyorum. Her taraf kitap ya, burayı görmemeniz lazım ya. Of. Nisan ayına geçelim. Nisan ayında üç kitap okumuşum. <laughs> Okumasaymışım yani. Nisan ayının ilk kitabı ikinci ilk izlenimlerdi. Bu kitabı da ben sonrasında çok düşündüm. Yine dört puan vermiştim ama bence dört buçuk puanlık bir kitap. Çok tatlı bir romantik. Eğer romantik kitapları seviyorsanız kesinlikle okunması gerektiğini düşündüğüm bir kitap ve çok duymadım ben bu kitabı. Bence kesinlikle birazcık abartılmalı. Çok tatlı bir kitap ya. Nisan ayının diğer bir kitabı Çarpık serimizin üçüncü kitabı. Benim buna puanım üç buçuk oldu. Çok sevmedim dediğim gibi. Güzeldi, fena değildi. Güzel bir romantik ama yine yani. Nisan ayının son <laughs> son ve üçüncü kitabı sıfırın altında. O dediğim üçlemenin yine son kitabı. Bu da tatlıydı. Bunu da benim puanım üç yine. Hepsine üç vermişim. Mayıs ayına geçebiliriz. Mayıs ayında toplam altı kitap okumuşum. İlk okuduğum kitap Powerless'tı. Powerless, ortalığı ayağa kaldıran o kitap. Ben direkt ciltlisini, bu yan boyamalısını aldım. Çok güzel bir kitap. Tasarımına bayılmıştım. Gayet güzel. Fantastik seviyorsanız bence seveceğinizi düşünüyorum. Ama bu kitapla ilgili çok fazla kötü yorum gördüm ben. Çünkü oradan buradan toplanmış. Sırf hani ünlü olsun diye yazılmış bir kitap diyorlar. Evet, çok fazla oradan buradan toplanmış şey var ama eğer onları göz ardı ederseniz bence güzel bir kitap. Okuyunca eğlenebilirsiniz diye düşünüyorum eğer bir fantastik okuruysanız. Benim bu kitabın puanım dört.
Mayıs ayının ikinci kitabı Sessiz Asya, yine bir gerilim, gizem. Bu kitaba çok sinirliyim. Gerçekten çok sinirliyim. Benim ya şöyle bir şey var. Şimdi bu tamam çok sevilen bir kitap biliyorum. Ama hani böyle yazar seni bir yere götürüyor ya, biraz önce bu biraz önceki kitapta bunda da söylediğim gibi hani bir yere götürüyor. Sonra diyor ki bu buydu, o yüzden böyle oldu. Ya bana böyle birazcık bir şeyler ver, ben çözeyim olayı, değil mi? Yani hemen bu bu oldu, o yüzden buymuş. Yani bir de çok alakasız saçma sapan. Bunu ben bitirdiğim, okumak için çok heyecanlıydım. Bitirdiğimde sinir krizleri geçirdiğimi hatırlıyorum. iki puandı benim için. Ve diğer bir kitabımız Bir Yaz Boyunca. Bu da yine çok sinirlendiğim bir kitap. Bunlardan sonra ben Reading Slump'a girmiş miyim? Girmiş olmam <laughs> lazım yani bu ikisi üst üste. Ya şöyle söyleyebilirim. Üçüncü gözden yazılmış bir kitap ve ben üçüncü hani dış gözden yazılmış kitapları zaten çok fazla sevmiyorum. Ve bu da bence güzel yazılmış bir kitap değildi. Yani Tessa Bailey bilmiyorum diğer kitapları nasıl ama ben gerçekten bu kitabı da beğenmemiştim. Bu kitabı galiba ben iki verdim bu arada. Buraya üç yazmışım ama üç olamazdı bu kitap. Bu kitap iki olmalı yani. Diğer bir kitabımız Without Merit. Bu da Colleen Hoover'ın bir kitabı. Ben çok beğenmiştim. Ama bu kitap küçük yaşlar için değil. Hani yaşınız küçükse size göre değil. Burada bir tane herhangi bir uyarı var mı bilmiyorum. Colleen Hoover'ın en nefret ettiğim şeyi genelde uyarı yazmıyor kitaplarının başına. O yüzden lütfen dikkat edin. Çünkü tetikleyici şeyler var kitabın içerisinde. Bu kitap da benim için dört puanlık bir kitaptı. Diğer bir kitabımız Cellat ve Karakuş. Cellat ve Karakuş'u bana erkek arkadaşım hediye almıştı. Bakmış çok ünlü, çok konuşuluyor diye almış da konusundan hiç haberi yok. <laughs> Canım benim. Ah canım benim yani. Bu kitap da benim için dört puanlık bir kitaptı. Evet, Mayıs ayının son kitabı Çatkapı Aşk. Çok kısa bir kitap ama mükemmel bir romantik. Benim gerçekten hani bu Mayıs ayının favorisiydi. Benim için beş yıldızlık bir kitaptı. Bu kadar kısa olmasına rağmen bu kadar duyguyu yaşatıp bu kadar karakterlerle bir bağ kurdurabilen bana bir kitap. Mükemmel. Evet, Haziran ayı benim doğum günü ayım. <laughs> Haziran ayında ben toplam altı kitap okumuşum. İlk okuduğumuz kitap Tatilde Tanıştığımız İnsanlar, Emily Henry. Emily Henry çok seviliyor ama neden bilmiyorum. Ben gerçekten çok denedim. üç kitabını okudum galiba. Yanlış hatırlamıyorsam üç kitap okudum toplam ondan. Ve hepsi de benim için çok çok güzel kitaplar değildi. Bu da Arkadaştan Aşka'ydı sanırım. Değil mi? Aynen, Arkadaştan Aşk'a bir kitap. üç puanlık bir kitaptı benim için. Evet, Haziran'ın bomba kitabı Dördüncü Kanat. Ya çok fazla kötü yorumlar, çok fazla iyi yorumlar var. Ama ben gerçekten çok sevdim. Yani ben fantastik okumayı da çok seviyorum ve gerçekten Dördüncü Kanat'ı çok sevdim. Ve bu kadar kalın bir kitap olmasına rağmen bunu nasıl okuyup bitirdim yani hatırlamıyorum bile, öyle söyleyeyim size. Bu kitap kesinlikle benim için altı yıldızlık bir kitaptı. Evet, Haziran ayının diğer bir kitabı İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi. Bu kitaba da benim puanım beş yıldızlı. Diğer dördüncü kanattan sonra bunu okumak gerçekten Yani fantastik üzerine gerilim. İkisi de süper kitaplar. Okuduğumda gerçekten bayılmıştım. Bunu da ben çok hızlı bir şekilde bitirdiğimi hatırlıyorum. Hemen ikinci kitabına başlamışım daha sonrasında. İkinci kitabı da İyi Kız Kötü Son. Bunu da sevmiştim ama ilki kadar sevemedim. İlkinde yaşadığım duyguları bana yaşatamadı. Bu da benim için dört puanlık bir kitaptı. Ve dizisini izledim. üç bölüm izledim. Dayanamadım. Yani kitabını okuduysanız bence dizisini izlemeyin ya. Hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Ben söylemiş olayım yani. Haziran ayının diğer bir kitabı Üstesinden Gelemediğimiz Şeyler. Çok tatlı bir kasaba romantizmi. Gerçekten çok hoşuma gitmişti Üstesinden Gelemediğimiz Şeyler. Kitabı çok beğendim. İkinci kitabı duruyor orada. İngilizcesini almıştım ben. Daha Türkçe'ye çevrilmemişti çıktığında. Çok beğendim. Çok tatlı bir romantik kitap. dört buçuk puandı benim için. Evet, daha sonrasında Percy Jackson'ın ilk kitabını okumuştum. Bunu bana erkek arkadaşım doğum günü hediyesi olarak almıştı. Bunun setini. Şu an setin kutusu şurada bir yerde. Odam çok dağınık şu an. <laughs> Çok tatlı bir kitap. Ben çok bayağıdır istiyordum Percy Jackson serisini. Daha okumadım devam kitaplarını. Sadece ilk ikisini okudum. Zaten sanırım aynen. Temmuz'un ilk kitabı da o. Aynen. Gayet beğenmiştim. Çok tatlı. Küçük yaşlardaysanız eğer kesinlikle okumanız gereken bir kitap, bir seri. Benim için dört puanlık bir kitaptı. Evet, Temmuz ayına geçebiliriz. Temmuz ayında da üç kitap okumuşum. Ya ben niye böyle olmuş? İlk Percy Jackson'ın ikinci kitabını okumuşum. üç buçuk puan vermiştim ben buna. İlk kitabı kadar heyecanlanmamıştım. Çünkü hiçbir şey bilmiyoruz. Bir anda dünyaya giriyoruz ya. O yüzden çok hoşuma gitmişti ama ikinci kitapta öyle olmadı. O yüzden bir tık daha düşük benim için puanı. Diğer bir kitabımız İyi Kız Ölüme Çok Yakın. Bu İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi'nin son kitabı. Buna da benim puanım üç buçuktu. İlk iki kitapla çok alakası yok. O yüzden hani ilk iki kitapta hissettiklerimi yine bu kitapta hissedemedim. O yüzden okunabilir. Seriyi sevdiyseniz benim gibi hani beş puan falan dört puan falan verdiyseniz kesinlikle okunabilir. Mükemmel de değildi yani. Okunabilir ama. Temmuz ayının son kitabı benim için Çarpık Yalanlar'dı. Ben bu kitabı İki haftada bitirdim ve ben tatildeydim o sırada İzmir'de. İki haftada bir bitirdim. Beni çok kötü reading slump'a sokan bir kitaptı bu kendisi. Neden bilmiyorum. Bayağı post-it falan da yapıştırmıştım. Güzel notlar almaya çalışıyordum. Çünkü karakterleri sevmiştim. Ama dediğim gibi bu yazarın kitaplarıyla benim bir alıp veremediğim var. Ne olduğunu henüz çözemedim. Şimdi Ağustos ayıyla devam ediyoruz. Ağustos ayında ilk okuduğum kitap Bir Karanlık Pencere'ydi. Benim gerçekten severek okuduğum bir kitaptı. Eğer gotik fantastik kitapları seviyorsanız bence okuyabilirsiniz. Benim buna puanım dört buçuktu. Gayet sevmiştim. İkinci kitap Dördüncü Kanat'ın ikinci kitabıydı. Demir Alev. Demir Alev'i ben direkt set olarak almıştım. Şu tasarıma bir bakar mısınız? Hele iç kısmına. Bittim. Çok iyi. Çok iyi. Bu kitabı da sevmiştim ama ilk kitap kadar sevemedim. Bir de ben bu kitaptan spoiler yedim okumadan önce. O birazcık üzücü. Bu kitaba da benim puanım dört buçuktu ve üçüncü kitabı çıkacak. Aşırı heyecanlıyım. Bir an önce çıksın hemen alıp okumak istiyorum. Diğer bir kitabımız Ne Yaptığını Biliyorum. Bu da yine gerilim. Güzel bir kitaptı. Fena değildi. Hani çok sevdiğim gerilim kitabı olmadı ama yine de güzeldi. Okunabilir. Benim de Buna puanım üçtü. Daha sonrasında yine bir Emily Henry kitabımız var. Emily Henry dediğim gibi gerçekten böyle sevemiyorum bir türlü. Neden bilmiyorum. Hani önerileriniz varsa eğer Emily Henry bu kitabı mükemmel, İngilizce veya Türkçe, lütfen yazın. Bu kitaba da benim puanım üçtü kitap kurtlarına. Fena değildi, yine okunabilir ama mükemmel bir romantik de değildi yani. Evet, Eylül ayına geçiyoruz. Eylül ayında toplam sekiz kitap okumuşum. İlk okuduğum kitap Kusursuz Aşk Yoktur. Colleen Hoover'ın bu Umutsuz serisinin sanıyorsam üçüncü, dördüncü kitabı. dördüncü kitabı. Bu da benim puanım dört. Gayet güzel bir kitaptı ya. Tatlıydı ama lütfen yine dediğim gibi Colleen Hoover'ın bütün kitaplarını okumadan önce şu trigger warning'ler, hani böyle uyarı var mı, onlara lütfen internetten bakın. Yaş sınırı nedir onlara bakın. Güzel bir romantikti. Sevdim. Diğer bir kitabımız Romantik Taktik. Sarah Adams'ın. Bu da arkadaştan aşktaydı. Benim gerçekten çok severek okuduğum bir kitaptı. Buna da benim puanım dört buçuk. Eğer romantik seviyorsanız çok tatlı bir kitap. Diğer bir kitap Magnolia Parks. Magnolia Parks'la gerçekten hani okurken çok fazla sinirlendiğim şeyler oldu. Zaten büyük ihtimalle birazcık spoiler yemişsinizdir olaylarla ilgili. Bu iki ana karakterimizin arasında aşırı toksik bir ilişki var ve ben toksik ilişkilerden hiç haz etmiyorum. O yüzden biraz sinirlenerek okudum. Ama güzel yazılmış bir kitaptı. O yüzden benim puanım dört. Diğer bir kitabımız Rezonans Kanunu. Rezonans Kanunu yine kurgu dışı bir kitap. Ben çok fazla not alarak okumuştum. Gayet güzel bir kitaptı. Eğer seviyorsanız tarz kitapları okunabilir. Çok fazla şey öğrendim yine bu kitaptan da. Okeydi ya. İyiydi. Üç buçuk benim puanım bu kitaba da. Diğer bir kitabımız Gelecek Yaz Bu Zamanlar. Ben bu kitabı okumak çok istemiştim. Çünkü Çat Kapı Aşk şu an nerede bulamam. Önüm karma karışık. <laughs> O yüzden Çat Kapı Aşk'ı çok sevdiğim için yine bu yazardan. Bunu da okumak istemiştim. Ama ben bunu o kitap kadar çok sevemedim. O yüzden benim buna puanım üç. Eğer tatlı, romantik, böyle yazın okunacak bir kitap arıyorsanız bu kitabı okuyabilirsiniz. Diğer bir kitabımız Gece Yarısı Kütüphanesi'nin. Ben bunu o kadar çok duydum ki, o kadar çok duydum ki. Yani sürekli her yerde görüyordum artık. Ben de dedim ki okuyayım, artık okuyayım. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Böyle aldığı hype'ı hak ediyor. Kurgusu çok güzel, yazılım dili çok güzel. Gerçekten beğenmiştim. Benim de buna puanım dört. Diğer bir kitabımız Hizmetçinin son kitabı, üçüncü kitabı. Bunun bir tane daha novella tarzında bir kitabı çıkmış ama Türkçe'ye çevrilmedi diye biliyorum. Onu da okurum eğer. Daha çıkmadı sanırım. Emin değilim. Ya çıktı ya çıkacak. Bu kitap da gayet güzeldi ama ilk iki kitaptan bir tık daha kötüydü bana göre. İlk iki kitapta o kadar çok böyle hani beklentilerim yükseldi ki bence ondan da olabilir. Benim bu kitaba puanım dörttü. Eylül ayının son kitabı benim için baş belası. Gerçekten bu kitabı sinirlerim bozuluyor. Bakın şurada bırakmışım. Sayfa kaç söyleyeyim. Ben bunu bıraktım, okumadım. yüz doksan sekizde. Bir de bana dediler ki mesela çok görüyordum işte yüzüncü sayfaları geç çok güzel şu. Sevemedim bir türlü ya. Böyle bilmiyorum. Ya gerçekten devam edemedim. Olaylar o kadar, dünya o kadar karışık ki yani ben sanırım bu kitabı okumadan önce Remnant serisi miydi? Bir seriyi daha okumanız gerekiyormuş. Ama şöyle bir şey var. Şimdi sen iki ayrı seri çıkartıyorsun, değil mi? Hani iki ayrı seri çıkartıyorsan benim iki ayrı seriyi ayrı ayrı okuduğumda da anlayabiliyor olmam gerekmiyor mu? Şey gibi mesela O Kırık Bir Kalp, benim favori serilerimden birisi olan Kırık Bir Kalp serisi Caraval'la bağlantılı. Caraval serisiyle, ama o seri okumanıza gerek yok. Bu seriyi direkt alıp okuyabilirsiniz. Caraval'ı okumanıza gerek yok yani. Ha, bunda niye öyle değil? Anladınız mı? Sinir oldum o yüzden. Bıraktım, okumadım yani. Ekim ayına geçebiliriz. Ekim ayında ilk okuduğum kitap İki Çarpık Taş'tı. Bu Bir Karanlık Pencere'nin ikinci kitabı. Benim için yine gayet güzeldi. Gayet güzel bir seri bu arada. Beğendim. Bu sanırım ikili ya. Üçüncü kitabı gelmeyecektim bunun. Bitmişti bu. Vallahi hatırlamıyorum ya. Benim gerçekten B on iki eksikliği. Bir de şu an ben hiç uyumadan bu videoyu çekiyorum. Saat şu an kaç söyleyeyim mi? on. Hiç uyumadım ben bu videoyu çekmek için. Havanın aydınlanmasını bekledim. Sonra hazırlandım. Neyse. Gayet güzeldi. dört puan. Diğer bir kitabımı Ekim ayında okuduğum ikinci kitap Jason Thorne'u Sevmek. Yine bunda da ünlü bir erkek karakterimiz var. Ve ben ünlü erkek karakterler, böyle milyarderler, milyonerler falan olan karakterleri okumayı, erkek karakterleri okumayı çok seviyorum. Mesela Dreamland Milyonerleri serisi var. Milyarderleri serisi var. O seriyi çok seviyorum. Özellikle son kitabı. Bu da o tarzda diye düşünmüştüm ama yine aşırı sevemediğim bir kitap oldu. Güzel bir kitap. Yine okunabilir, çıtır çerezlik hani. Ama yani böyle favori kitabınız haline gelecek bir kitap olduğunu düşünmüyorum. Benim de buna puanım üç buçuktu. Daha sonrasında Lynn Painter'ın Sil Baştan kitabını okudum. Bu kitabın da yan boyamasına bayılmıştım. Aşırı tatlı. Ben bunu sürekli yabancı kanallarda görüyordum. Daha sonrasında bir baktım Türkçe'ye de çevrilmiş. Bu hemen aldım, okudum. Gayet güzeldi. Tatlı bir kitaptı. Bilmiyorum, böyle çıtır çerezlik hani, anladınız mı? Jason Thorne'u sevmek gibi. Ama ben ondan sonra buna başladığım için ikisini karşılaştırarak puan verdim. Bana göre bu bir tık daha kötüydü. Hani Jason Thorne'u sevmek daha güzeldi. O yüzden benim buna puanım üç. Daha sonrasında çok geç okudum Colleen Hoover'dan. Bu kitabı ben beş puan verdim. Okurken çok hoşuma gitmişti gerçekten. Ya dediğim gibi Colleen Hoover'ın yazım dilini çok seviyorum. Ama ben o kadar çok soğudum ki bu yazardan. Gerçekten çok seviyordum. Bu olayları oldu ya. Sonrasında artık şey olarak okumaya devam ediyorum şu an yani. Yazarına bakmadan yani şurayı kapatıyorum, öyle okuyorum. Yani yine uyarmama gerek var mı bilmiyorum ama lütfen uyarılarına bakmadan okumayın. Evet, zaten buraya uyarı eklenmiş, sağ ol. Sonunda bir kitaba eklemiş uyarı. Gayet güzeldi ama eğer tetikleyici bulacağınız bir şeyler varsa lütfen okumayın. Özellikle yaşınız bence on sekizden küçükse bu kitabı kesinlikle okumayın. Daha sonrasında o meşhur Bana Dokunma serisinin ilk kitabını aldım ve okudum. Bu seriye başlamak o kadar çok istiyordum ki, çünkü o kadar çok hype vardı ki bu kitapla, bu seriyle ilgili. Ama ben o kadar çok sevemedim. Ya yazım dili beni çok uzaklaştırdı. Hani bir kitap okuyunca şey istersiniz yani, böyle içine gireyim. Hani böyle içine girmek, dünyayı unutmak. Ben bu kitapta onu yaşayamadım ve bu benim için çok büyük bir eksi oldu. O yüzden benim buna puanım üç buçuktu. Devam eder miyim? Ederim diye düşünüyorum ama umarım daha güzeldir diğer kitapları, diğer serinin diğer kitapları. Biraz korkuyorum. Daha sonrasında elimde olmayan kitap olarak okuduğum bir kitap var. When in Rome. Çok severek okuduğum bir kitap oldu. Yine böyle küçük kasaba aşkı. Onda da ünlü bir kadın karakterimiz var. Sanıyorsam bir videoda bundan bahsetmiştim bu kitaptan ben. Hatırlamıyorum ama bahsetmiş olmam lazım. Ve daha sonrasında gördüm ki bu kitap Türkçe'ye çevrilmiş. Sanırım Roma Tatili Türkçe adı. Neyse, şuraya bir yere koyarım Türkçesini de.
Gidip alabilirsiniz. Gerçekten çok tatlı bir kitaptı. Benim de buna puanım dörttü bu kitaba. Çok tatlıydı. Ekim ayının son kitabı Her Bir Sır'dı. Yine bir gerilim. Ya bu kitap da okunabilir. Güzel bir kitap. Ama çok aşırı severek okuduğum bir kitap olmadı benim için. Hani çok dediğim gibi hani hizmetçi vesaire gibi. Ben bir gerilim kitabı okuduğumda gerçekten onu unutamamak istiyorum. Benim beklentim o yönde olduğu için de olabilir. Ama gerilim okumak istiyorsanız hani böyle hemen okuyayım birkaç günde bitsin. Gayet güzel bir kitap. Kahve dökmüşüm buna da, süper. üç puan. Evet, Kasım ayına geçelim. Kasım ayında toplam yedi kitap okumuşum. İlk kitabımız Öfke Kralı'ydı. Yine Ana Huang. Doğru mu okuyorum ismini bilmiyorum. Neyse. Bu kitapta da yine aynı şey oldu bana. Çok severek başladım. Sonrasında çok sıkılmaya başladım. Yani bu yazarı seviyorsanız bence konusu güzel olan bir kitap. Benim için üç buçuk puandı. Daha sonrasında Kalpsiz'i okudum. Ben Marissa Meyer'in Ay Günlükleri serisine bayılıyorum. O yüzden bu kitabı da okumak bayağı istiyordum. Yani bu kitap da güzeldi. Tatlı bir kurguydu. Ama ben yine çok bağlantı kuramadım. Hani bağlanamadım kitaba dediğim gibi. O yüzden üç puan verdim. Biraz ya bu videodan zaten bu kitap şu an söyleyeceğim birkaç kitap benim ilk YouTube videomda var zaten. Oradan daha detaylı da istiyorsanız izleyebilirsiniz. Daha sonrasında Colleen Hoover'ın benim favori kitabım olan kitabını okudum. Tekrar Her Kalp Kırılır. Gerçekten çok sevdiğim bir kitap. beş yıldız. Çok seviyorum. Daha sonrasında Karışık Kaseti okudum. Yine Yine gerçekten çok sevdiğim tatlı bir romantikti. İlk başlarda biraz yavaş başlıyor bence. Hani bir seksen doksan sayfa kadar. Ama sonrasında çok güzel açılıyor. Özellikle yanlış hatırlamıyorsam onuncu bölüm favori bölümüm. Gayet güzel bir kitaptı. Okunabilir. Buna da benim puanım dört buçuk. Daha sonrasında Finding Perfect'i okudum. Bu Umutsuz serisinin son kitabıydı. Novellasıydı. Tatlı bir novellaydı ama ben çok novella okuru değilim. O yüzden belki bilmiyorum ama üç buçuk puandı benim için. Daha sonrasında Bir Yaz Boyunca'nın ikinci kitabını okudum, Seninle Tanışana Dek. Yani ilk kitaptan daha iyiydi ama yine sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Benim de buna puanım yok. Kitabı bitirmemişim çünkü. Evet, nerede bıraktım? üç yüzüncü sayfalarda falan bırakmış olmam lazım bunu. Bunu bir de bayağı okumuştum ben ama bitiremedim. Yani yazım şeklini bence benlik değil Tessa Bailey'nin. O yüzden. Çünkü çok severi var. Daha sonrasında Kasım ayının son kitabı olarak benim Kasım ayının favori kitabını okudum. Sezin Karameşe üçüncü kitabını çıkarttı. Bunun için full video var. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Kesinlikle beş yıldız. Bayılıyorum. Evet, Aralık ayına geçebiliriz. Aralık ayında toplam dokuz tane kitap okumuşum ama şu an çoğu elimde yok çünkü e-kitap olarak okudum Kindle üzerinden. İlk kitabımız Davetli Listesi. Benim buna puanım üçtü. Yine normal güzel bir gerilim, okunabilir ama çok da iyi değildi. Ben sadece ortamını çok beğendim diye hatırlıyorum ama yine bağlantı kuramadığım bir kitap oldu. İkinci kitabımız D Koğuşu'ydu. Freida McFadden yine. Yine çok güzel bir kurgu. Yeni kitabı çevrildi bu arada. Mahkum, aynen Mahkum yeni çevrildi. Onu da en kısa zamanda hemen okuyup size anlatacağım. Bu kitap da çok güzeldi. Buna da benim puanım dört.
Daha sonrasında Aşk Işığı Çiftliği'ni okudum. Çok zor bitirdim bu kitabı. Sırf video için bitirdim. Çok zor bitirdim. Yine bağlantı kuramadım. iki buçuk puan vermişim ona da. Daha sonrasında En Uzun Noel'i okudum. Tatlı bir Christmas kitabıydı. Noel kitabıydı. Benim de buna puanım üç. Yine okunabilecek, böyle Noel zamanında okunabilecek bir kitap. Daha sonrasında Yeni Yıl Dileğini okudum. Benim için öyle Christmas, yeni yıl ruhunu en iyi yaşatan kitaptı benim için. Onu da benim puanım üç yetmiş beş. Gerçekten çok tatlıydı. Benim ilk okuduğum Debbie Macomber kitabıydı. Kesinlikle Noel zamanında okunabilir. Daha sonrasında Aralık ayında ben ilk defa Wattpad kitapları okumaya başladım. Ve ilk okuduğum kitap da Karantina'ydı. Ben gerçekten ilk kitabı sevdim. Tatlı bir kitap. Dediğim gibi çok fazla eksiği var. Videoda bahsettim tekrar. Onu da izleyebilirsiniz. Şuraya bir yere koyuyor olurum. Ya da açıklamalar kısmında mutlaka video olacak. Yani çok fazla eksiği olmasına rağmen küçük yaşlardaysanız biraz daha okunabilecek bir kitap. Güzeldi. Benim puanım üç buçuk. Daha sonrasında Karantina ikiyi okudum. Karantina iki de benim için üç puanlıktı. Ya ilk kitap kadar asla sevemedim. Yine okunabilir seri devamlılığı olarak ama çok seveceğiniz bir kitap olacağını düşünmüyorum. Evet, daha sonrasında Aralık ayında ben hayatımın aşkıyla tanıştım. Beyaz Leke. Ben bu kitabı o kadar çok sevdim ki, o kadar çok sevdim ki bu kitaba altı puan verdim. Gerçekten mükemmel bir kitaptı. Bana iyi ki Wattpad kitaplarına başladım dedirten bir kitaptı. Çok güzeldi. Şimdi yirmi altı Ocak'ta devamı çıkıyormuş. Hemen alacağım. Ve Titon Part iki ya da Part üçte kesinlikle olacak. iki bin yirmi dört yılının son kitabı Miras Oyunları. Yine çok hızlı okuduğum çok tatlı bir kitaptı. Hatta bununla ilgili bir Reels çekmiştim. Reading Slump'tan çıkmak istiyorsanız veya okuma alışkanlığı kazanmak istiyorsanız, böyle çabuk akacak, kısa kısa bölümleri olan bir kitap istiyorsanız kesinlikle mükemmel bir kitap bunun için. dört kitaplık bir seriden oluşuyor. dördü de Türkçe'ye çevrilmiş. Kesinlikle hemen gidip başlayabilirsiniz. Benim için de Miras Oyunları dört buçuk puanlık bir kitaptı. Burayı görmeniz lazım gerçekten. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize çok mutlu, huzurlu, bol başarılı, bol okumalı, bol bol beş yıldızlı kitaplar bulmalı bir yıl diliyorum. Umarım çok güzel bir yıl geçirirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Eğer iki bin yirmi beşte okumayı düşündüğünüz spesifik, böyle aşırı beklediğiniz bir kitap varsa mutlaka yorumlara yazın. Hemen okuma listeme ekleyeceğim. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bye bye.